Olalım. Evet, komut bloğu koyduk. Anlayamadım. Ama neyse yapacağız. Çünkü an sonra hata yapabilirim. Kopyala yapıştır da yapamıyorum. Blok. Az. Ee, şimdi yayından çıkarsın da.
Yayen Giddy.
Yayın gitti. Nasıl ya?
Geldi.
Heh, tamam. Geldi. Üstten çünkü bana yayın gitti diye bana zaten bildirim yolluyor. Bir koy. Vallahi çok sıkıcı bu işlem ya. Yayın, yayından gidecekler şimdi var ya. Şimdi geç şuraya. Neyse yarısından fazlası bitti en azından.
Kanka ne biome.
İyi sen. Vallahi bir
Sakai Uyoyupan.
sağ ol. Ee, Minecraft.
B Z M Internet M Bok G B Yoksa Yayin Mi A W K.
Ha, bizim internet mi bok gibi yoksa yayın mı? Size internet öyledir ya. Ben internetin direkt yanında çekiyorum çünkü. Minecraft. Vallahi şu an en çok izleme süresine, bir yayında en çok izleme süresine sahip olan sensin. Diğerleri hemen çıkıyor çünkü. Ne? Ha.
Kanka Sen da Adan Varam.
PlayStation'da oynadığım için yok ya. PlayStation'da oynamasaydım o vardı. Grass. Dur. Şöyle yapacağız. Alt. Alttan tire. Bitti neredeyse. Blok. Blok. Run. Kill. Ve şu son harfi yazdığımda komut artık çalışacak. Tabii hata yapmadıysam. Evet. Tamam. Şimdi eee, başlayalım abi.
Altımda da bir odun falan alalım. Bunu test etmek için iki dakikalığına yaratıcılıktan çıkmam lazım. Hayatta kalma. Evet, işe yaramadı. Ben mi komutu ya- yanlış yazdım acaba? Dur. Normalde bizim çime dokununca ölmemiz lazım çünkü. Komut bir, komutun bir yerini yanlış mı yazdım acaba? Bakalım. Ee, iki dakikanızı alacağım kontrol etmek için. If block. Hı. Ha, şöyle. Not. Glass. Alttan trap block. Run. Ha, şu dur. Beynim yandı oğlum.
Kankada.
Dur lan şimdi. Dümdüz. Dur. Böyle kullanamıyorum. Ee, oldu mu artık? Olmadıysa diğer komuta geçeceğiz. Evet, diğer komuta geçeceğiz. Acaba başka blok falan mı algıladı? Toprak mı algıladı? Yok, toprak da algılamadı.
Ah hey Papyrus, Ben Minecraft Yaktem.
Sen, sen kafanı Minecraft'ı nasıl yakabilirsin? Ekran kapandı. İki ekran var. Heh. Şimdi geldik. Bu benim en çok merak ettiklerimden biri şahsen. Bak mızrak falan atıyorum böyle. Mızrak attığımda
Ben B L M Yom Cardo Satis Comet Sally Maddie.
evet efendim ses Minecraft yanıyor. Şimdi bakalım. Tamam bak bu da diyor. Java Bedrock'la çalışıyor.